Mesut'u dizginleriz ha. Yoksa bu işin sonu mu? Hepimizi yapacak. Ben bu şartlarda Mesut'u tutamam. Tutmam mı? Senin nerede lan? <laughs> Önceliğimiz KGS kameralarımız. Tamam komiserim. Ya ölüsünü ya dirisini bırakmayalım usta. Ne böyle şeyler ya? Teslim olmaya geldim. Çık lan çık! Bana bak lan! Neredesin? Nihayet yüz yüze tanıştık hayalet. İndi silah. Ne oluyor lan burada? Uğur çok işimize yarayacak. Biz bu örgütü durdurana kadar çok kayıp verdik. Gerekirse bir tane daha bir. Benim karım lan o. sus Sakin ol. Sus Bir evlat daha kaybetmeyeceğim. Tamam mı? Anladın değil mi ne yapacağını? Tabii ki anladım. Nereye götürüyorsunuz beni? Uğur'u aldım. Bu dosya kapandı bizim mekanımızda bize oyun oynamaya kalkıyor. Bozarız biz Plana sadık kalacağız. Şimdi Mesut peşimizi bırakmaz. Yürüler <laughs> <laughs> araba! Gel! Mesut yanlış yapıyorsun. Nerede lan senin? Bak seni öldürürüm burada. Öldürürüm. Arka Sokaklar yeni bölümüyle 24 Mayıs Cuma akşamı Kanal D'de.